Merhabalar sevgili Oğlak Burcu, on beş Aralık haftasından sesleniyorum sizlere. İnşallah iyisinizdir. İnşallah benim kanalımdasınızdır. Bugün burada olmanız da bir tesadüf değil. Eğer benim videoma rast geldiyseniz alacağınız bir mesaj vardır. İnşallah size hitap edebilirim. Sizin ruhunuza dokunabilirim sevgili Oğlak Burcu. Evet, yorumlarınızı bekliyorum. Tabii ki düşüncelerinizi de bekliyorum. Yorumlarımla ilgili. Güneşiniz, ayınız ya da yükselen burcunuz Oğlak ise tekrar hoş geldiniz efendim. Niyetiniz niyetim olsun diyerek çeviriyorum sevgili Oğlak Burcu. Dileğinizin en kısa süre içerisinde gerçekleşmesi temennisiyle şu an beni izleyen, beni dinleyen sevgili Oğlak Burcu, sevdiklerinizle paylaşın videolarımı. Daha çok kişinin ruhuna dokunalım. Sizlerin sayesinde şu an kanalıma gelen değerli dostum, beğenerek, kanalıma abone olarak, hype'leyerek destek olabilirsin. Sizin için niyetlidir bu fal. Kanalıma destek olan, maddi ve manevi destek olan dostlarıma da ayrıca şükranlarımı sunuyorum efendim. Sizlerin destekleri sayesinde şu ana kadar ben geldim. YouTube'daki yolculuğumda sizlerle de devam etmek istiyorum. Sağ olun, var olun. Kafandaki e, sisler dağılırken aslında yolun da aydınlanıyor. Özellikle bir beraberlikle ilgili kabullenemediğin bir gerçeği aslında seçiyorsun sevgili Oğlak Burcu. Uzun süredir aslında kırılmışsın bir şeylere, eşinize ya da partnerinize, ama bu hafta artık daha net görüyorsunuz. Eşinizi, ilişkinize daha net bakıyorsunuz. O yüzden aslında gerçeği seçiyorsunuz. Ama sizin için her şeyin hayırlısı oluyor. Her şeyin güzeli gerçekleşiyor. Bu ayrılık size, bu almış olduğunuz karar sizi yıpratmıyor. Daha da iyi, daha da güzele doğru ilerliyorsunuz sevgili Oğlak Burcu. Belki de uzun süredir düşündüğünüz bir soruydu bu. Cevap bulamıyordunuz. Bu hafta gerçeklerle yüzleşince cevabı da bulacaksınız. Zaten paraşüt çıkmış. Yani bir şeyler engel olmuş. Yani dediğim gibi gözlerinizi kapatmışsınız, görmek istememişsiniz, duymak istememişsiniz. Hayatınızda kişiyle ilgili her şeyi aslında engellemişsiniz. Kendi kendinizin de engeli olmuşsunuz bir anlamda. Ama artık göreceksin sevgili Oğlak Burcu, görmen gerekiyor. Bu sefer kaçamıyorsunuz.
Planlarım var, düşüncelerim var aklında uzaklara gitmek. Belki de bu ayrılık senin uzağa gitmene, uzaktaki bir şehre ya da uzaktaki bir ülkeye yerleşmene de neden olabilir. Uzun süredir belki cesaret edemediğin bu yolculuğa çıkabilirsin sevgili Oğlak Burcu. Oldukça da kararlısın ve orada çok istikrarlı, çok sağlam bir hayat, bir düzen kuruyorsunuz. Belki iş için, belki eğitim için gidiyorsunuz. Yani bu düzen kalıcı oluyor. Belki de iş kuracaksınız, bilemiyorum. Kendi işinizi yapacaksınız. Belki de evet, iş kurmakla ilgili bir düşünceniz varsa sevgili Oğlak Burcu, artık kendi işimin patronu olmak istiyorum diyorsanız, bu ani değişiklik, hayatınızdaki duygusal anlamda yaşanan bu kriz ya da bu değişiklik sizin kendi işinizi yapmanıza neden olabilir. Çünkü e, bolluk ve bereket var aslında. Bu işi kurduktan sonra, kendi işinizi yaptıktan sonra ya da kendi ayaklarınız üzerinde durmuyorsanız, şu an kendi ayaklarınızın üzerinde durmanız aslında bolluğu ve bereketi, büyümeyi de peşinden getiriyor. Bir kişi de sizi düşünüyor. Eskiden böyle bu olayınız mı yaşandı, aranızda bir husumet mi var? Bir dava açabilir e, sevgili Oğlak Burcu. Şaşıracaksınız ama bu mahkeme kağıdı geldiği zaman. Bakın kemer de var burada. Yabancı bir memlekete bir yolculuk var sevgili Oğlak Burcu, ya da yabancı ülkeyle ya da uluslararası bir iş ya da bir gitme düşünceniz varsa bu sizin için yeni bir başlangıç oluyor. Eğer şu an ticaretle uğraşıyorsanız da yurt dışında gerçekten başka ülkelerde, yabancı ülkelerde adınızı duyurma ya da ürününüzü satma, müşterinizin yoğunlaşması, çevreniz kalabalıklaşıyor, müşterileriniz de artıyor. Eğer çalışansan sevgili Oğlak Burcu, şu an bir işin varsa işinle ilgili bir haber bekleyişi içerisindeysen ya da bir düzeltme Yani seni rahatlatacak bir haber alacaksın. Bu alacağın haber, bu iş yerindeki bu kaosu, işle ilgili yaşamış olduğun sıkıntıların hepsinin üstesinden gelmeni sağlayacak bir haber ve ardından da bu haberi gönderen kişiyle bir buluşma söz konusu olabilir. Bu kişinin desteğini alıyorsunuz. Uzun süredir beklediğin bir haber aslında. Seni mutlu edecek bir haber artık yola çıkmış. Yüz yüze görüşeceksiniz aslında bu iş konusunda. Belki de iş arıyorsunuz. Ve bu işle ilgili haberi artık size gönderiyorlar. Bakın piramit var. Yani büyük bir gelişme var aslında. Ee, şu an istediğiniz, olmasını istediğiniz niyetinizle ilgili bir hanımefendi ve bir beyefendi var. Ve bu hanımefendi ve beyefendi sizin bu idealinize, bu isteğinize ulaşmanız için böyle gizliden gizliye yardım edecek bu hafta size. Yani kendini çok belli etmiyorlar. Yakınınız olabilir, arkadaşınız, dostunuz olabilir. Çevrenizde olan iki kişi bu kişi ve sizin aslında niçin zorlandığınızı, neye çok fazla yorulduğunuzu, kafanızı neden bu kadar yorduğunuz konuyla ilgili de bilgi sahibi olan iki kişi ve size destek oluyorlar ama size bildirmeyecekler. Yani birdenbire aslında yaşamış olduğunuz sorunla ilgili önünüz açılıyor. Ama bu iki kişinin parmağı var bu engeli aşmanızda. Böyle bir lider, bir otorite oluyorsunuz. Belki evinizde sözünüz geçmiyor. Sevgili Oğlak Burcu, evinizde artık sizi dinleyecekler, sözünüz geçecek. Belki iş yerinizde söz sahibi olacaksınız. Belki yönetici olacaksınız. Bir otorite konumunda oluyorsunuz ve bu otoritenizi de çok iyi kullanacaksınız. Harcamalar var. Harcamalar yapıyorsunuz. Ama bu harcamaları kendiniz için yapıyorsunuz sevgili Oğlak Burcu. Kendinizi böyle bir estetik operasyon mu düşünüyorsunuz? Böyle bir düşünce içerisinde misiniz? Bunun için bir e, görüşme yapmaya karar veriyorsunuz. İnşallah da güzel sonuç alacaksınız. Kendinizi böyle ön plana çıkaracaksınız bu hafta. Evinizde de böyle bir şey mi eksik almayı mı düşünüyorsunuz? Onu almak için bu hafta bir böyle bir başvuru mu yapacaksınız? Birileriyle de bir talep mi oluşturacaksınız? Bir görüşme içerisinde olacaksınız ve bu o eve almak istediğiniz ürün neyse çok ihtiyacınız var buna. Bunu alma şansını da yakalıyorsunuz.
Maddi ya da manevi destek çevrenizde. Yani kafanızı karıştıran şu an aklınızdaki konuyla ilgili destek bu hafta size geliyor. Zaten sen aklındakini yapıyorsun sevgili Oğlak Burcu. Aklına ne geldiyse bu hafta hızlı bir şekilde yapacaksın. Saklanan bir şeyler var. Bunu siz mi saklıyorsunuz sevgili Oğlak Burcu? Sakladığınız şeylerle ilgili artık konuşmanız gerektiğini bu hafta bazı olaylar yaşayarak hissedebilirsiniz. Ve artık konuşma zamanı da gelmiş gibi. Çünkü gerekeni söyleyeceksiniz bu kişilere. Çünkü gereken bir zamandasınız. Ve artık zamanı gelmiş bunları konuşmak için. Uzun süredir anlatmak istedikleriniz var, paylaşmak istedikleriniz. Kendinizle mi ilgili, başka bir konuyla mı ilgili, artık bu size ağır gelmeye başlamış çünkü paylaşıyorsunuz. Ertelediğim bir şeyler var. Bu yaşlı beyefendi ya da yaşlı hanımefendi kim? Ailede birisi mi ya da çevrenizde olan birisi mi? Bu kişiyle görüşmeyi hep erteliyorsunuz. Konuşmaktan mı çekiniyorsunuz ya da sizi dinlemeyeceğini ya da size onay vermeyeceğini ya da talebinizi karşılamayacağını mı düşünüyorsunuz? Biraz böyle bir çekingenlik var gibi. Ama artık aklınızdakini, e, düşündüğünüzü artık bu kişiyle paylaşma zamanı gelmiş. Eğer bunu yaparsanız, bu düşüncenizi, isteğinizi paylaşırsanız sonuç sizin için olumlu olabilir. Sadece bir adım gerekiyor bununla ilgili. Bir hareket etmeniz gerekiyor. Bu hareketi başlatmanız gerekiyor. Geçmişten gelen bir mesele de var aslında bu kişiyle ama bu konuşmalar esnasında belki de küssünüz. O yüzden mi çekiniyorsunuz? Bu konuşma esnasında da barışacaksınız inşallah bu kişiyle. Aşk hayatınızda da sevgili Oğlak Burcu, geçmişteki bir kişi, bir partner, ex partner de görüşmek mi istiyorsunuz? Tekrar mı aslında bu kişiyle bir birliktelik düşünüyorsunuz? Hatayı kim yaptı? Orasını siz biliyorsunuz zaten. Ve tekrar bir araya gelme durumunuz var bu hafta. Aranızda bir mesajlaşma ya da bir telefonlaşma gerçekleşebilir.
Gizliden gizliye araştırdığın maddi bir konu var. Parayla ilgili ama bu. Uzaktaki bir kişi var size yardımcı olacak. Bu belirsizliğin dağılmasına neden olacak. Merak ettiğiniz konuyla ilgili aslında ondan bilgi alıyorsunuz. Bir de e, bir hastane olayı var ama bu kişi eğer e, operasyon mu geçirecek, hastanede yatması mı gerekiyor? Bir süre e, yatarsa, gözetim altında olursa, tedavi altında olursa, tedavi görürse şifa bulabilir. Ama merak etmeyin, bakın ilk başta söylediğim gibi bir dava, bir mahkeme olayında siz sizin lehinize sonuçlanabilir bir mahkeme. Yani karşı tarafı açsa bile bu mahkemede sizin kazanma ihtimaliniz yüksek, şans sizin sizden yana. Aileden, yuvadan ayrılma kararı olan alan birisi var. Bu siz misiniz sevgili Oğlak Burcu? Ailenizden ayrılma zamanının geldiğini düşüneceksiniz bu hafta. Bir kararınızı ailenizle paylaşabilirsiniz. Ve karşıda çıkmayacaklar. Yani korktuğunuz gibi olmayacak. Saygı duyacaklar bu düşüncenize, ne amaçla ayrılıyorsanız. Bir ilişki, bir evlilik, belki bir iş ya da bir eğitim için ayrılıyorsunuz ya da yalnız yaşamak istiyorsunuz. Bu kararınıza saygı duyuyor akrabalarınız. Korkularım var. Korktuğun gibi olmayacak ama. Bu korktuğunuz neyse bir tehlikeli bir durum var gibi ama bu, bu tehlikeli bir kişi mi sevgili Oğlak Burcu? Bu kişiden korkmanızı gerektirecek hiçbir şey yok gibi. Yani bu hafta aslında çok hızlı ilerleyecek her şey ama sizin lehinize ilerliyor. Önemli olan adım atmanız. Ailenizde, ailenizde e, akrabalarınız, bu sizin mi, eşinizin akrabaları mı? Onlar da bir görüşme mi yapmak istiyorsunuz ya da bir haber mi bekliyorsunuz? Önemli bir mesele var, bir imza olayı var. E, aşılmamış bir sorun var arada. Bu imzalar bu hafta atılabilir.
Ailedeki hanımefendiyle ilgili sevgili Oğlak Burcu bu hafta istediğiniz oluyor. Böyle bir düşünce içerisinde gibisiniz. Bir kadını düşünüyorsunuz ailenize, kardeşiniz, anneniz, ablanız ya da belki de eşiniz, bilemiyorum. Ama bu hanımefendiyle ilgili güzel gelişmeler çok hızlı ilerleyecek. Korktuğunuz gibi olmuyor. Bir de hamilelik haberi var. Bir bebek haberi alabilirsiniz bu hafta sevgili Oğlak Burcu. Evet, teşekkür ediyorum dinlediğiniz için ve kanalımda olduğunuz için efendim. Sağ olun, var olun. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, hypelemeyi, paylaşmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın sevgili Oğlak Burçları. Her hafta ben buradayım. Bu platformdayım. Sizleri de bekliyorum efendim her hafta. Sevdiklerinizle bahsedin benden. Daha çok kişiye ulaşalım. Daha çok kişiyi aslında ruhuna dokunalım sizler için efendim. Evet. Sizler de hazırsanız ben de sizin için değnek dokuzlusu kartını seçtim bu hafta için. Bir mücadele vermişsiniz. Tabii bazen bu mücadele içerisinde de yorulmuşsunuz ama yine de ayaktasınız. Ayakta kalmaya devam ediyorsunuz aslında. Tabii korkularınıza rağmen devam etme içgüdüsü çok yoğun. Ama içsel gücünüz o kadar yüksek ki sevgili Oğlak Burcu. Kendinize çok güveniyorsunuz. Yaralar almışsınız bu süreç içerisinde, bu yolculukta ama sizi zayıflatmamış. Tersine güçlendirmiş. Böyle bir e, emek verdiğiniz konuyla ilgili tam böyle pes edecekken bir güzel sonuç alıyorsunuz. Aslında son bir adım kalmış biliyor musun sevgili Oğlak Burcu'm, bu mücadele alanınızla ilgili son bir adım ve ardından başarı da geliyor. Belki bir dava ile ilgili olabilir, bir terfi, bir para, bir alacak verecek meselesi, bir iş e, ya da bir ilişki. Yani neyse mücadeleniz, tek bir adım gerekiyor. Bu adımın da sizin aslında yapmanız gerekiyor. Eğer yalnızsanız da yeni birisi hayatınıza girebilir. Ama biraz mesafe var aranızda bu yeni kişiyle. Biraz da yapı olarak belki E, sizinle mesafe koyabilir arasına. Bu biraz ilişkide soğukluk yaratabilir. Biraz zaman isteyebilir sizden bu hayatınıza girecek kişi. Çünkü onun bazı yaraları olabilir ya da sizin yaralarınız olabilir e, duygu dünyanızda. Eğer aklınızda birisi varsa da e, geçmişte çok kırılmış bu kişi. Biraz hayal kırıklığı yaşamış. E, o yüzden size karşı biraz böyle temkinli yaklaşabilir. Yani e, yaşadıklarını unutamamış. Eğer hala bir ilişkiniz varsa hayatında bir her iki tarafta biraz yorgun. Ama bu bağ, aranızdaki bağ hiç kopmamış. Eğer küsseniz de bir barışma gerçekleşebilir aslında diyor kart. Ee, hem bedenen aslında hem ruhen oldukça dayanıklısınız, oldukça güçlüsünüz. Yeniden aslında uyanıyorsunuz. Geçmiş yaralarınızı artık kapatıyorsunuz. Kuşku, güvensizlik hangi alanda varsa onları da artık yeniyorsun. Evet, sakın pes etme diyor aslında bu kart. Zafer çok yakın sevgili Oğlak Burcu. Pes etmeyin, devam edin. Siz hala güçlüsünüz. Çok şeyler yaşadınız. Sizler de biliyorsunuz. Bazen yorgunsunuz ama sizin için hiçbir şey bitmiş değil. Tekrar enerjinizi yeniden kazanacaksınız. Vazgeçmeyen aslında bir güç var içinizde. Uzun bir yolculuktan sonra da aslında sizin için çok güzel gelişmeler var diyor kart. Korkmayın. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için, kanalımda olduğunuz için efendim. Sağlıcakla kalın, enerjinize sahip çıkın. Dilerseniz süper teşekkür alarak, katıl üyesi olarak destek olabilirsiniz. Her gün horoskop, astroloji kahvem Instagram adresi. Buradan da takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.